Algı savaşlarındaki gazi ve şehitlerimiz! Ey Resulüm! Onların sana ve ashabına söyledikleri çirkin, incitici sözler ve yaptıkları iftiraları yüzünden yüreğinin daraldığını, canının sıkıldığını ve ayrıca açıklanan gerçeklere rağmen inkar etmelerine şaşırdığını, inkarlarından dolayı cezalandırılacakları için de üzüldüğünü elbette biliyoruz. Ey Resulüm! Bu çirkin saldırılara ve iftiralara karşılık sen gönlünü ferah tut. Hamd ederek Rabbini övgüyle yücelterek, söz ve davranışlarınla O'nun mükemmelliğini ilan ederek hamd eyle. Ve Allah'ın huzurunda secdeye kapanan Müslümanların secde eden önderi ol. Ve sana yakin, yani ölüm, gelinceye kadar Rabbine kulluğa ve ibadete ve Kur'an'ı istikamete devam et. Ana hayat ve anayasamız Kur'an-ı Kerim, Hicr Suresi doksan yedi doksan sekiz Mil, ilahi mesajında ifade edilen zalimlerin dilleriyle, kalemleriyle, elleriyle ve silahlarıyla yaptıkları zulüm ve inkarlarına karşı daima mağdur ve mazlumların yanında mücadele edenlere karşı şeytani sosyal medya saldırıları, şantajları ve montajları günümüzde de algı operasyonlarıyla devam ediyor. Ve Allah'ımıza kulluk imtihanımız sebebiyle kıyamete kadar da devam edecek. Hazreti Adem, S A, Efendimiz'den itibaren her peygamber ve ashabı, devirlerinin çıkar çevreleri tarafından algı operasyonlarıyla linç edilmiş ve bir kısım aldatılmışlara linç ettirilmiştir. Hazreti Nuh, A S, Efendimiz, tam dokuz yüz elli sene bu alçakça alay, hakaret ve iftira saldırılarının sonunda kavmine çok ağır beddualar etmeye devam ederken sonunda, bunun üzerine ne, Rabbine el açıp şöyle yalvardı. Ya Rabbi! Gücüm tükendi, çaresiz kaldım, mücadelemde yenik düştüm. Bana yardım et Allah'ım. Kamer S on, duasıyla büyük gemiye binenler dışında kalan azgın ve müfteri tüm kavimleri boğarak, helak edecek büyük tufanın gelmesine duasıyla mecbur olacak kadar, fiili ve kavli saldırılara maruz kalmadı mı? Kur'an-ı Kerim'de Sire'ye ismi verilen, hayatı Mescid-i Aksa'nın içinde ibadetle geçtiği için mabede adanmış manasına gelen namus abidesi tertemiz Meryem anamıza ve ilahi bir mucize olarak babasız dünyaya gelen oğlu Hazreti İsa, A S, Efendimiz'e Yahudiler ve Hristiyanlar tarafından yapılan iftiralar ve sosyal medya saldırıları hala devam etmiyor mu? Münafıkların, Hazreti Peygamberle ilgili, savaş gelirlerini keyfince ve yakın çevresine harcayıverdiği yönündeki itham ve iddiaları asılsızdır. Yığül yapmak, yani ganimet malından gizlice bir şey aşırmak ve emanete beytül male hıyanette bulunmak, bir peygambere asla yakışır, tavır olmayacaktır. Bu tür ithamlar elçime iftiradır. Her kim, ganimetten veya cihat bütçesinden, ihanetle bir şey çalarsa, kıyamet günü, o, haksız ve ahlaksız yollarla, aldıklarını, sırtlamış ve Allah'ın lanetine uğramış vaziyette, getirilip, ileme rezil edilecektir. Sonra, zerre kadar, haksızlık edilmeden, her nefsin kazandığı kendisine eksiksiz olarak ödenecektir.
Ali İmran Suresi yüz altmış birinci ayet-i kerime, ilahi uyarısıyla eşsiz önderimiz Hazreti Muhammed, S A, Efendimiz'e Yahudi ve münafıklarca yapılan algı operasyonlarından biri olan hırsızlık iftirasına Allah'ımızın oyunlarını bozan ilahi cevabına rağmen, asrımızda başta hadisi şerif düşmanları olmak üzere, Siyonitlerce ve münafıklarca eşsiz Resulümüze algı operasyonlarıyla sosyal medya saldırıları devam ettirilmiyor mu? Yine Kur'an-ı Kerim'de hakkında Nur adlı sure indirilen ve Allah'ımızın bu surede açıkça akladığı, tertemiz olduğunu müjdelediği müminlerin anası olan Hazreti Ayşe, R A, anamıza münafıklarca İ F K hadisesiyle atılan iftira, yalan ve bühtan algı operasyonu tam bin dört yüz yıldır hala mümin görünümlü Yahudi meşrebli alçaklarca devam ettirilmiyor mu? Siyonit, Haşhaşi Batını yollarca Mevlana ve İmam-ı Rabbani gibi nis evliya ve alim, Kızıl Sultan ve diktatör iftirasıyla tahtından zorla alınan Sultanımız Abdülhamid Han, Adnan Menderes ve Necmettin Erbakan gibi nis değerli din ve vatansever devlet erkanına ve Necip Fazıl, Kadir Mısıroğlu, Sezai Karakoç, Hüseyin Üzmez gibi milli mücadele kahramanı Nis Hatip ve yazarlarımız, hep bu algı operasyonlarının gazisi ve şehidi olmadılar mı? Bugün de ecdadımızın emaneti vatanımızı ve İslam medeniyetimizi korumak ve yüceltmek için aynı mücadeleyi vermekte olan başta Cumhur Reisimiz Recep Tayyip Erdoğan kardeşimiz olmak üzere milli çizgideki kardeşlerimize ve bin yetmiş bir Malazgirt'le Anadolu'yu torunlarına emanet eden Ali Osman'ın ailesine de aynı sebata dönme. Medya ve sosyal medya ve avaneleri salyalı saldırılarını algı operasyonlarıyla artırarak devam ettirmiyorlar mı? Bu algı operasyonlarının saldırılarını ailemizle beraber yıllarca yaşamış ve hala yaşamakta olan bir kardeşiniz olarak, bu kavli ve fiili yalan iftira ve b. Saldırılar karşısında, değerlerimize ve saldırılan mağdur kardeşlerimize sahip çıkılmasının imanımızın gereği olduğunu bir kere daha hatırlatıyorum. Unutmayalım ki, fitne, iftira, yalan, hakaret, insanı öldürmekten de beterdir ayet-i kerimesinin belirttiği algı operasyonlarıyla, hakaret ve iftira saldırılarıyla linç edilerek adeta yaşayan ölüye dönüştürülen müminleri din, devlet, millet ve namus düşmanlarının demir okları değil, her duyduğuna ve okuduğuna araştırmadan ve yüzleştirmeden inanan cahil ve gafil mümin kardeşlerinin dil okları ve tarafsızlığı yaralar, yıkar ve yakar. Allah'ımız, ey iman edenler, eğer bir fasık, harama ve yalana meyilli şahıslar, oluşumlar ve yayın organları, size, kızdırıp kışkırtıcı veya oyalayıp aldatıcı bir haber getirip verirse, onu etraflıca araştırın, her anlatılana hemen inanıp kanmayın. Yoksa bilmeden ve yanlış yönlendirme sonucu, bir kavme ve mümin kardeşlerinize kötülükle sataşıp, haklarına tecavüz etmiş duruma düşersiniz. De ardından bu işlediklerinize pişman oluverirsiniz.
Hucurat Suresi altıncı ayet-i kerime, ilahi mesajına yeniden iman edip, tatbik etmeyi ismi azamı hürmetine hepimize lütfetsin. Am. Nefsimizde, ailemizde ve ülkemizde İslam Sözleşmesi'nin uygulanması, Mukaddes Mescid-i Aksa'mızın, Filistin'imizin, Osmanlıcamızın özgürlüğü, tatil olması dileğiyle Cuma bayramımız mübarek olsun. Selam, sevgi ve duayla.